Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Vakit bulmuşken Cesur ve Nazo'yla geziye çıktık. Bakalım bugün gezimizde bizleri ne bekliyor? Bu arada Cesur'a kırmızı tasma aldım. Bugün ilk defa kırmızı tasmayı taktım. Kırmızı tasma da ayrı bir yakıştı tabi. Buralardan arkadaşlar yürümek çok zor. Şu otlar böyle ayağımıza takılıp müsaade etmiyor. O yüzden hem dikkatli hem çekim hem konuşma bazen zor olabiliyor. Günün de bu vakitleri çekim çok güzel oluyor. Bugün rüzgar da yok. İnşallah güzel bir içerik çıkacak. Güzel bir çekim olur. Şimdi Cesur durmaz. Koşar gel. Cesur oraya değil gel. Gel. O tarafa değil. Cesur. Şimdi koşa koşa gelir o. At gibi durmuyor yerinde. Koşup duruyor. Gel Cesur gel. Geziyi çok seviyorlar. Nazo sen de büyüdün. Oo bak koşa gel. Bu tarafa gel. Cesur. Aşağıya doğru bir koşturayım. Nazo sen yavaş. Nazo ne yapıyorsun ya? Nazo da Cesur'dan alıştı. Cesur. Gelir buraya. Cesur. Kararmadan biraz gezelim. Hava ne sıcak ne soğuk, tam serin. Tam istediğimiz gibi, rüzgar yok. Değil mi Nazo? Nazo sadık ya, beni bırakmaz o. Ama yakındır onun da. Bırakıp uzaklara gitmez hele. Cesur'la bir olursalar bunlara güç yetmez. Değil mi? Barınak güzeli Nazo.
Barınak güzeli Nazo. Bak o şu koşuşları. <laughs> Nazo da ona yarsıyor, ona benzemeye çalışıyor. Gel Nazo, koş. Koş. Seviyorlar burada koşmasını ama biz yani birkaç hafta sonra buraya giremeyiz. Çünkü burası büyüyecek. Ee, kırılma seviyesine gelecek. O zaman ekinlere zarar olur. Şu an zarar olmaz. Sadece yatar sonra tekrar kalkar. Bir sıkıntı olmaz. Ama o kırılma çubuk haline geldiği zaman kırılabiliyor. O zaman olmaz işte. Zaten giremeyiz de o zaman içine. Gel bakalım ya Nazo, sen iki koştun harıl harıl, neredesin? Harıltı sesin geliyor. Arkadan takip ediyorsun beni ha? Nazo. Cesur oradan çıktı. Ya buradaki hakikaten de burada yürümek zor. Yerlerde bir, biraz ıslak olunca kayıp duruyoruz ya. Cesur! Cesur! Ne buldun orada? Şöyle karşıki o tepeye çıkacağız. Biraz hızlı hareket etmemiz lazım. Oraya gitmemiz yirmi dakika. Gelmemiz yarım saat. Çünkü gelirken yorgun oluyoruz. Daha böyle yavaş gidiyoruz, geliyoruz. Nazo'yu arkadaşlar ölçtüğümde elli sekiz e, santim, şu an altmış santim vardır. iki üç hafta önce ölçmüştüm. Bakalım Nazo boyu ne kadar olacak? Böyle yetmişi aşarsa, böyle yetmiş beşe doğru yaklaşırsa bir kangal için ideal. Benim için ideal. yetmiş beş çok hantal olmaz. Atletik olur.
Ama yetmişi aşacağına bilemiyorum. Çok daha önünde bir altı ay daha süreç var. Yani şu an altı aylık. Bir, bir yaşına kadar boy attığını varsaysak ki bunların gelişimi bir buçuk iki yaşa kadar devam ediyor. Ee, yani yetmiş bir on on beş santim daha büyür mü? altı aylık süreçte. Tabii onu bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. İzleyip göreceğiz Nazo'yu. İnşallah başına bir şey gelmez. Cesur bugün formunda. Bak daha hiç doğru düzgün yanıma gelmedi. Tasmasından bir saldım. Bağcığından. Daha yanıma gelmedi. Hep böyle aksiyon halinde. Hava iyi herhalde ondan. Ee, dün, dün gezemedik evet. Bir iki gün gezemedik. Havalar bozuktu. Onun birikmişliği de var Cesur'da. Dün gece yabancı bir köpek gelmişti işte. Ee, videoda da paylaştım. Sabah tekrar bizim kümesin oralardaydı. Yani e, yabancı bir köpek, bilemediğim için huyunu suyunu. Daha önceden de tecrübe ettiğim için başka bir köpekten tavuklara zarar verdi. Ee, ondan dolayı çok şey yapamadım. O köpekle de ilgilenemedim. Yani zaten şu an iki tane bize yetiyor. Ee, daha fazlası mahallede de e, rahatsızlığa netice verebilir. Bir de köpeğin huyunu suyunu bilmiyorum. İnsana saldırıyor mu, saldırmıyor mu? Tavuklara saldırıyor mu, saldırmıyor mu? O yüzden çok güvenemediğim için daha önceki köpekteki düşmüş olduğum hataya düşmedim. Daha önce buralarda gezerken peşimize bir dişi köpek takılmıştı. Neredeyse Cesur kadar var. Belki Cesur'dan boy olarak e, bir iki santimde büyük olabilir. O eski videolarımızda var. Ben ona bizim peşimizden geldi. Kümesin ayrı bir yer, kümesten sonra ayrı bir yer, kapalı bir alan daha var. E, bunlara yaptım. Onların yanına girmiş. Tabii bizim tavuklar da o zaman e, Cesur'la da Nazo'yla da beraberdi. Zarar vermiyorlardı. O tavuklardan sabah gittim, iki tanesini öldürmüş o köpek. Bir tanesi kümesin önünde, bir tanesi de yattığı yerdeydi.
Dolayısıyla öldürmüş bizimkilere de, Cesur'a da kötü bir örnek oldu. Cesur'un da ondan sonra bir iki vukuat oldu tavuk üzerinde. Cesur hiçbir şey yapmazdı tavuklar üzerinde. Sadece yemek yerken onları uzaklaştırmadığına tepki veriyordu. Ama bir iki tane o köpekten sonra vukuat oldu. Ben de e, onların yerini ayırdım. Şimdi ayırdım ama yine de tavuk uçup bunların tarafına da girebiliyor. Ben ondan sonra Cesur'un zarar verdiğini görmedim. Cesur'u da onlara zarar vermesi, vermemesi gerektiğini tembihledim. Hatta müdahale ettim. Çünkü o kötü bir alışkanlık. İşte velhasılı kelam, dünkü o akşamki kapıya gelen köpeğe de ilgilenemedim, o yüzden bilemiyorum. Çünkü mahallede insanlar da var. Ben bizim bu köpekleri hem mahalleli alıştı, hem ben huyunu suyunu biliyorum. Onun bilmiyorum. Bilmediğim için de çok onunla ilgilenemedim. Bugün akşam geldiğimde yoktu. Bilmiyorum gece tekrar gelir mi gelmez mi ama sanki birileri bırakıyor oraya, buralara. Ee, köpeği sahipleniyor anladığım kadarıyla. Sonra bakamadığından mı, istediği performans alamadığından mıdır nedir? Köpeği terk ediyor. Ve böyle dağ başlarına bırakıyor. Yani buradan bizi duyuyorlarsa, bırakacaklarsa sahiplenmesinler. Sahipleniyorlarsa sahiplendiği köpeğe de sahip çıksınlar. Sokaklar hep terk edilmiş köpeklerle dolu. Nazo, büyü de Cesur'a yetiş. Nazo çok akıllı bir köpek olacak arkadaşlar. Cesur'la da uyum sağlarsa Nazo, o zaman vay halimize. Cesur bugün hakikaten de formu yerinde. Ya zaten çok üst düzey bir forma sahip. Bugün ekstra. Gel. Yanlış anlıyor beni. Gel diyorum, gidiyor.
Nazo sen beni bırakma. Cesur uzak uzak gidiyor. Aslında Cesur tam arkadaşlar çoban köpeği. Çünkü çobanlar cesur gibi köpeği severler. Cesur gibi köpekler sürünün önünden gidip önce bir sürünün önünü temizlerler. Sürünün gideceği istikameti sürünün gideceği istikameti kurttan, zararlı mahlukattan temizler. Biraz diğer köpeklerden dolayı ses olduğu için videoyu ara verdim. Cesur'dan bahsediyoruz. Cesur tam işte çobanların istediği. Çobanın yanına gelmeyecek. Çobanın adımının attığı yerde adım atmayacak. Köpek dediğin sürünün gidecek önünden, arkasından, sağından, solundan bir kolaçan edecek. Cesur tam ondan. Yani çoğu çoban Cesur arar bulamaz. Ve çok atletik, enerjik ve akıllı akıllı. Yani kendisine rakip görme, görmediği hiçbir köpeğe bulaşmıyor. Rakip görünce de geri adım atmıyor. Tam böyle bir çobanın isteyebileceği bir köpek. Orada da mahallenin reisleri geliyor. Oradan gidelim hadi bakalım. Bunlar bizim geçmiş videolarımızda çokça vardı arkadaşlar. Ne kadar büyümüş onlar da ya. Aa, anneler de çok kilo almış baksanıza. Eski videolarında hiç böyle değil ya da tekrar yavrulayacak. Yok. Kilo almış acayip. Ne zamandır görmüyorduk ya. Bunlar da büyümüş bayağı. Bak bu bayağı büyümüş şu. Neredeyse Nazo kadar olmuş. Demek ki bakımlı olsa daha da büyüyecek. Anneler ama çok kilo almış ya. Allah Allah, çok kısa sürede kilo almış. Çok zayıftı. Ama tabii yavrular vardı o zaman herhalde. Anne kadar olmuş. Anneyi geç, geçmiş bir Nazo. Şu, şu iyi büyümüş. Hepsi de büyümüş gerçi ya. Gel korkmak. <laughs> Köpek tüyü bile acayip değişmiş ya. Erkek ya. Ha. Daha büyür arkadaşlar. Bu büyür, o da büyür. Daha büyür ya. Bayağı boylu olur şu. Ne yapmışlar? Annelerini kısırlaştırmışlar. Hadi gidelim. Gel Cesur. Gel.